Bismillahirrahmanirrahim. Evet, Elif kasidesindeki tekrar derslerimizden birisi oldu. Şunu aslında bir öneri olarak söylemiştim. Yani bunu boru kef yapmak durumunda değildiniz. Hani satırı birazcık daha belki farklı olur diye bilemiyorum. Biraz böyle satır düzeninde gene bir <clears throat> mesela bir çizgi çektiğimizde hani şöyle bir çizgimiz olsa, şuradan, daha doğrusu şöyle bir cetvel koyup bir çizgi çekeyim mesela. Normalde bu harflerin buralarından geçmesi gereken bir çizgi. Evet, bu çizginin yeri mesela burada diyelim. Buralarda işte kef mesela bayağı aşağı düşmüş oluyor. Birazcık daha onu yukarı almanız lazımdı. Şunu bir dediğim gibi benim çektiğim çizgiyi satır çizgisi olarak kabul edip ona göre bazı şeylerini değerlendirelim inşallah. Evet, bu harf olarak iyi bunlar. Zaun, za, zeyn, nun harfi. Nun harfi için belki biraz küçük olmuş olabilir. Birazcık daha belki büyümesi gerekebilir bunun. Y elif birleşimi gayet güzel olmuş. Ziyara, ziyaretün. Buradaki ra harfimiz iyi. Şurada bu gibi olsun. Bu birazcık şurası zayıf ve dik olmuş. Bakın şu harfin burasıyla bunun burasının aynı olması lazım. İkisini yan yana getirdiğinizde kıyaslayın. Birisinde sorun var demektir. Evet, bu daha iyi. Şurayı bu kadar yuvarlak değil de birazcık daha köşeli dönseymişsiniz. Bu daha da güzel olacakmış. Kaf harfi iyi. Şurayı çok aşağıya düşürmüşüz şu bağlantıda. Aradaki yakınlığı falan sağlamışız bu sefer. Bu iyi. Bunu bu kadar aşağıya düşürmeden şuradan yapmamız lazımdı. Evet, bakın bunun dönüşü daha güzel. Bu daha güzel olmuş. Evet. Gelelim kefe. Kef. Boru kef.
Borikef'te sıkıntı var. Biraz böyle üstten alttan bir baskıya uğramış gibi, şekli fena değil ama birazcık böyle basılmış gibi, sıkıştırılmış gibi olmuş. Şuranın iki nokta, hatta buradan itibaren 2,5 nokta olması lazım. Buraya iki nokta sığmaz. Buraya bir nokta sığmıyor. Yarım nokta gibi. Buranın 1,5 nokta olması lazım. Birazcık oranın da genişlemesi lazım. Evet, şu ilk hareketimiz böyle. Evet, şurada yatay olmuş. Buranın birazcık böyle şöyle olması lazım idi. Şurası iyi. Dediğim gibi dönüşümüz iyi. Birazcık daha aşağı gelip şuraya da bir nokta sığacak kadar boşluk olsaymış daha güzel olacakmış. Evet, F iyi. Bunlar iyi. Bunun şu dönüşünde bir problem var. En güzeli bu 3 tane yapılan T harfinin içerisinde şu. Evet, lizairine. Y, nun birleşimlerinde problem var. Bu da buradaki de biraz küçük olmuştu. Buna bir bakalım bir. Şurada da dediğim gibi o harfin benzer bir hatayı ileride de yaptığımız için bari şurada göstereyim. Evet, bu harfin şu bitiminden itibaren bakın buradan yukarısı bir nokta. Buradan da aşağıda çanak kısmına geçmeden önce bir noktalık bir boşluk olması lazım. Burada çok uzundu bu. Biraz yukarıdan olması gerekiyor idi.
Bu Ra harfi. Kabrihi derken buradan itibaren yarısından itibaren yaptım. Ama dediğim gibi şu bağlantıya özellikle bir dikkat edin. Bir nokta bu harfin geriden gelen bağlantısından yukarıya kadar olan kısmı, bir noktada buradan çanağa geçiş kısmı. Orada boşluk olması gerekiyor. Şimdi mesela bu normal. Burada var. Burası da çok uzun. Burası da bir nokta var ama bunun aşağısı 1,5 noktaya inmiş. Burada da benzer bir şey var. Burası bir noktaysa burası 1,5 nokta olmuş. Bir de nun harfi. Burada da bakın bu da yukarısı yukarıya doğru dönüş tamam ama aşağıya doğru iniş daha fazla. Birer nokta olacak. Yukarıya doğru dönüş de aşağıya inişi de. Şu y nun lizairine derken y nunu sadece yapayım orada. Bir de nun harfini göstermiş olalım. Evet. Gördüğünüz gibi burası bir nokta, burası bir nokta. Şöyle 5 nokta olsun bunun içerisi. Derinlik de birazcık dediğim gibi aşağıya düştüğü için burada bir derinlik de olmuş ve son kısmı da böyle içeriye doğru dönsün. Şöyle burada içe doğru da bir kavis oluşmuş olsun yani. Su birikintisinin kalacağı yer de bunun harfinde de buralar. Evet, F harfi güzel. Bunlar da iyi. Fezur diye sadece dediğim gibi şuradaki bağlantıya bir dikkat edelim. Evet, Nesih'e de bakalım. Nesih'te de burada <clears throat> şu aynı hizada olması lazım. Bu harf kendi içinde iyi olmuş H harfi ama üst kısmını şöyle şuralardan almamız gerekiyor demek ki. Bu tarafa fazla taşmış. <clears throat> Bunu da tekrar yazdık herhalde şeyi. Nun, buradaki nun gene küçük görünüyor. Sondaki daha normal. Buradaki satırda şöyle bir çizgi çekelim gene.
Evet, elif iyi olmuş. Solu meyli iyi. Ellezine derken lam zel birleşiminde bu çok dik. Yani ikisi neredeyse paralel, iki elif gibi. Bu birazcık daha yatık olmalı. Evet, şuradaki H daha iyi. Bu birazcık iki tarafı yani bir şöyle hani bir görüntüsü olması lazım. Onu birazcık burada tam sağlayamamışız. İki taraf arasında ona bir dikkat edelim. Şekil olarak iyi ama biraz küçük. Bunlar iyi. Şurası çok çukur olmuş. Üçüncü kısmı sahun derken. Evet, şöyle bir eğimi var kendi içinde ama dediğim gibi şurası bu kadar yuvarlak ve bu kadar çukurca değil. Buradaki geçişte ona da bir dikkat edelim. Sahun derken burada bir de nun olacak herhalde. Evet, şu lam zel birleşiminde bakın bu eğim daha iyi. Baştaki gibi değil. Burada da bunların ikisi aynı hizada değil. Lam daha aşağıda, dal birazcık daha bir nokta kadar yukarıda olması lazım. Evet, şu mimlere de bir, üçünde de biraz farklı bir standart olmuş.
Evet, şimdi mim böyle. Şuradan gelen H'den bağlantı kısmının yarısını tam kalem gelip yarısını oraya gömüyoruz. Sonra şuradan, evet, tam köşenin birazcık içinden, tam köşeden değil, köşenin birazcık içinden bu kuyruğunu yapıyoruz. Evet, dediğim gibi şu çeşit mimleri yaparken onların da hepsini böyle bir standartta yapmaya çalışalım. Ra birazcık daha şöyle kavisli olsun. Çok düz olmuş. Hilal gibi birazcık şöyle içeriye derinlik verelim. İçeriye doğru bir dönüşü olsun. Şuradaki vav da biraz minik gelmişti. Bu da biraz küçük görünüyor. Gözünün içerisi tam kapanmamış ama çok da minicik kalmış. Birazcık daha gözünün büyümesi gerekiyor herhalde. Evet, biraz mürekkep fazlaca geliyor benim de. O yüzden kalın ve kabaca göründü ama şekil olarak anlatmaya çalışıyorum. Evet, devamını yazabiliriz ikisi için de. Nesihe birazcık daha eğilelim. Nesihteki harfleri de çok, yani sülüse çalıştığınız kadar nesihe de artık çalışmanız lazım. İkisini bu andan itibaren artık daha bir arada götürebilmek için bunlara da yani tek seferde ya da bir iki defa yazarak nesihte oturmuyor maalesef. O yüzden nesihe de ayrıca çalışalım. Allah'a emanet olun.